Ben
Tamam, ben ayarlıyorum. Nasılsın?
Ben de üstüne Ayşe abla. Tamam canım, dışarıda olursun. Haya bakan olur.
Öptür hareket et.
Ağzını aç da çık bari. Ağzını da kapalı.
Anne maskeni çıkar olmadı.
Başlayayım. Çektin mi?
Evet.
Bunu da koyayım. Tamam.
Başkan mı geldi?
Benim sanatım bu işte, benim elimden her şey gelir de bu şimdi şu anda buna devam ediyorum.
Ekmek tekmem de.
Ekmek tekmem, ekmek kapım. Ondan kere işte devam etmeyi istiyorum, talebe yetiştiriyorum. Bunları kucuyu öğrettim. İki tane talebim var, tarif ettim, öğrendi. Ama onlar gelemedi. Şeyleri var, işi var, bahçeye kuprata etti. İki tanesini yetiştirdim. <laughs> Tarif ettim, bana öğrüver parayla dediler. Ben dedim ben tarif edeyim size öğrün. İki de talebim var. Bir günden 3 metre dokuyorum, birine yarısını dokuyorum. 1,5 yani 4 metre, 4,5 metre ne dokuyorum. Sadece günler uzasa iki tanesini dokurum. Ama 13 yaşımdan beri yapıyorum. Evde kızlıkandan, çocuğukandan annem yapardı, ben dokurdum. Annem şey, öyle öyle öğrendim. Burada bir zaman devam ettirdim. Ya bizi çıktık olduğumda zorlamadan onu ameliyat ettireceğim. Bir ara boşladım. 2 senedir ama duramadım avaralığın derdinden. Oğlan da orayı yaptırırdı. Dedim oğlum ben bir şey yap. Ana gene olur, gene zorlan bir şey olur diye. Uşak oğlanları razı olmadı. Ben bastırdım, ben çıktım. Çok şükür gene de iyi satıyorum, faydalanıyorum.
Açın açın, gene diyoruz. Açın bakın ya.
Şu ikisini ben alayım. Tamam, ikisi. Bu ne kadar kardeşim? Tamam.
Evet, modeli çıkardılar.
Pamuk değil, değil mi? Zaten pamuk kullanmıyoruz.
Orada çok şey renk kullanmış da bu daha ortaya
Renk fark ettiriyor renkleri.
Ocak ayı Rotary'de meslek hizmet ayıdır. Ve Rotary kulüpleri mesleğinde başarılı insanlara her yıl Ocak ayında ödül verir. Bu ödüllerden bir tanesi de unutulmaya yüz tutmuş meslek erbaplarına verilen meslek hizmet ödülüdür. Biz de kendi yöremizde unutulmaya yüz tutmuş hangi meslek var diye araştırdığımızda, ben burada bu vesileyle sevgili başkanımızın eşi sevgili Sembol Tarhan'a da teşekkür etmek istiyorum. Ayşe Hanım'a ve sizlere ulaşmamıza vesile oldular. Mezitli'de, Kaleköy'ünde de dokuma işinin yapıldığını ama bu dokuma işinin ne yazık ki gelecek nesillere istenildiği düzeyde aktarılamadığını bizlere söyledi. Biz de Ayşe teyzemizi bulduk. Ayşe teyzemizi niye bulduk? Ayşe teyze de sizin köyünüzde en kıdemli, en yaşlı demiyorum, en kıdemli ablamız. O nedenle Ayşe teyzeye hepinizin adına bu dokuma işini, el emeği, göz nuru ürettiğiniz için hepinizin adına Ayşe teyzeye sembolik meslek hizmet ödülünü vereceğiz. Biz bu plaketimizi, hazırladığımız ödülümüzü gelip Ayşe teyzeye de sunabilirdik ama böyle bir organizasyon yapmak istedik. Neden yapmak istedik? Sizin bu yapmış olduğunuz ürünleri biraz daha görünür kılmak istedik. Ben biliyorum ki Sembol Hanım'ın başlatmış olduğu çok güzel bir proje var. Mezitli dokumacılığını yaşatmak için bir proje başlattılar. Bu proje kapsamında da çok önemli çalışmalar yaptılar. Eminim başkanımız bununla ilgili sizlere bilgi aktaracaktır. Biz de bu projeye nasıl katkı sunabiliriz? Sizin bu ürünlerinizi pazarlama noktasında size nasıl destek olabiliriz diye düşündük. Bu amaçla da Mezitli Kadın Üretici Kooperatif Başkanımızı davet ettik. Yöneticileriyle beraber bugün buradalar. Biz istiyoruz ki bu iş burada kalmasın. Bu işi bir projeye dönüştürelim ve burada sizin ürettiğiniz ürünlerinizi biraz daha geliştirerek, insanların talep edeceği şekle sokarak bu işin pazarlaması konusunda da sizlere destek olalım. Eminim eğer burada bu işi geliştirebilirsek bu işi gelecek nesillere de aktarırız ve sürdürebiliriz. Bu mesleği de yaşatabiliriz diye düşünüyoruz. Asıl amacımız bu. O nedenle bugün sizlerle birlikteyiz. Bu güzel organizasyonu sağlamamızda bize destek olan başta Mezitli Belediye Başkanımız Neşet Tarhan'a, bu işe vesile olan sevgili Sembol Tarhan'a, bugün bizleri onurlandıran 2430. Bölge Guvernörümüz Serhan Antalyalı'ya, Rotaryen dostlarımıza, emek harcayan bütün arkadaşlarıma Ve en önemlisi de dediğim gibi bize ev sahipliği yapan siz Kaleköy'ün güzel kadınlarına tekrar yürekten teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Zehra Korkmaz'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de kadın emeğin yanında olan Solinova Kadın Kooperatifi Başkanı Ayşegül Hocamı, Sayın Ayşegül Ülgör'ü alkışlarınızla kürsüye davet etmek.
Teşekkürler Özlemciğim. Ben Zehra gibi o protokolün inceliklerini bilmediğim için hepinize, bütün konuklarımıza sevgiler, saygılar diyerek başlamak istiyorum. Tabii ki en büyük selam da Kaleköy'ün bu güzel üretimleri yapan sanatkar kadınlarına. Biz tam diyoruz ki kooperatifte işleri oturttuk, artık faaliyetlerimiz belli bir düzeye geldi derken yeni bir şey çıkıyor. Şimdi biraz sonra gideceğiz, başka bir etkinliğimizin duyurusunu yapacağız. Zehra, sevgili kooperatifimizin sevgili yönetim kurulu üyesidir aynı zamanda. Zehra bugün bizi bu güzel kadınlarla tanıştırınca artık durumdan kendimize bir vazife çıkartmamız kaçınılmaz oldu. Şimdi yazık değil mi bu güzel ürünler yeteri kadar tanınmasın, bu sanat kuşaktan kuşağa aktarılmasın, hem de bunlar size gelir sağlayacak ürünlere dönüştürülmesin. Böyle olursa yazık olur. O zaman bize bir görev çıktı. Bunu daha biraz önce sevgili Zehra'nın da söylediği gibi daha satılabilir ürünlere dönüştürmek artık birlikte yapacağımız bir çalışma. Bu durumda artık size dizayn, desen vesaire gibi konularda yol gösterecek, destek olacak kişileri sağlayıp birbirinden güzel ürünlere dönüştüreceğiz ve artık tekstil piyasası Mezitli bezini görecek, Kaleköylü kadınların da üretimini görecek. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben rol çalmayayım. Bugün Rotary'nin günü. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yeni bir işbirliğinin doğmuş olmasından büyük bir mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.
Ayşegül Hocamıza teşekkür ediyorum. Şimdi de Mersin'de yer alan 8 Rotary Kulübü adına Rotary 2430. Bölge Guvernörü Sayın Serhan Antalyalı'yı kürsüye davet etmek istiyorum.
Mikrofonsuz konuşayım mı?
Olur ama ses gider mi canlı yayında?
Peki.
Vereyim.
Daha iyi olur.
Çok, çok teşekkür ederim.
Sayın Mezitli Belediye Başkanımız Neşet Tarhan, Kadın Üretici Derneği Başkanı hanımefendi, Sayın Kızkalesi Rotary Kulübü Başkanı Zehra Korkmaz, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii ki konuşmamı Mersin'de bulunan 8 kulüp değil, 8 ülkede bölgemizin içerisinde yer alan 105 kulüp adına yapıyorum ama bugün Kızkalesi Rotary Kulübümüzün çok değerli töreni için buradayım. Her şey insanı sevmekle başlayacak şeklinde bir mottoyla başından beri hizmetlerini Mezitli halkına yönelten çok değerli belediye başkanımız bugün de sağ olsun bizleri yalnız bırakmadı. Her zaman insana dokunan projeleri kendisi de yapıyor, yapanın da yanında yer alıyor. Uluslararası Rotary dünyanın en büyük sivil toplum örgütü ve en temelinde misyon olarak da bizler kadar şanslı olmayan insanlara yardımcı olabilmek, dünyada barışı yaymak ve her meslekten yüksek ahlaki standartları yüceltmek yer alıyor. Zehra Başkan'ın da bahsettiği gibi Ocak ayında biz meslek ödüllerini veriyoruz. Ve bugün de görüyorum ki verdiğimiz ödül çok doğru bir yere gidiyor. Çok doğru bir hanımefendiye, Ayşe hanımefendiye veriliyor. İnşallah Ayşe.
Kadın mı vurmak zorundayım ben de.
Ödülümüzün doğru yere gitmesi beni çok mutlu ediyor. Bu nedenle Kızkalesi Rotary Kulübü ailesine ve şahsımda Zehra Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah yaptığınız güzel işlerle sizden sonraki nesle, gençlere de örnek teşkil edeceksiniz.
İnşallah, inşallah. Var bir iki talebe var gelecek.
Bu vesileyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Serhan Antalyalı'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi farklı yaş grupları için farklı projeler geliştiren, Mezitli'de ve Mersin'de kadın emeğini öne çıkarmak için çalışan Mutlu Mezitli'nin mimarı Başkanımız Sayın Neşet Tarhan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sevgili Kale Mahallesi Muhtarım, Rotary Kulüpleri Guvernörü, Kızkalesi Rotary Kulübü Başkanı, üyeleri, yöneticileri, tabii en önemlisi kalenin emektar, üretici kadınları, değerli konuklar. Mezitli'nin tarihi çok eski. Ona çok fazla değinmeyeceğim ama 2500-3000 yıllık bir tarihe sahip. Bunu çoğu insan bilmiyor. O meşhur Frigya denen Ova ve Dağlık Kilikya'nın tam ortasında olan tarihi bir kent. Tabii bu tarihi dokuyla beraber başka özellikleri de var. İşte birisi de bu Mezitli bezi. Göreve geldiğimde bunu öğrenmiştim, duymuştum. Geçmişte de bir iki girişim olmuş ama bir sonuç alamamış hiç kimse. Biz önce bunu Mersin Üniversitesi Tekstil Bölümüyle ve bir sivil toplum kuruluşuyla ortaklaşa sanat evimize tezgahlar alarak daha modeli iyi olan tasarımlar olsun istedik. Burada aramızda bu kadınlardan var o kurslara katılan, daha güzel bir modelleme olsun diye çalışma yaptılar. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Özellikle bizim kırsal kesimde bu daha çok benim gördüğüm kadarıyla çok kısa erimde, çok kısa vadede çok çabuk para kazanmak. Bunu her yerde söylüyorum. Tabii sabretmek gerekiyor bazı projelerde. Burada işte Muazzez Hanım domates satmayı tercih etti. Hemen, çünkü sıcak para var. Anında satıyor, o gün cebine para giriyor. Oysa biz buraya Türkiye'nin en ünlü modacılarını getirdik. Kendileri bize şunu taahhüt ettiler. Bu ürünler de tasarım yönünden iyileşme olması halinde Türkiye'nin en büyük mağazalarında ve dünyada pazarlamasına biz aracılık yapacağız dedi arkadaşlar. Hala bu geçerlidir. O arkadaşlarla diyaloglarımız var. Ama bunu sabretmek gerekiyor. Biraz daha iyileştirmek gerekiyor. Belki pahalı olabilir. Burada tüketicisi az olabilir. Ama Türkiye'de ve yurt dışında biz bunun satışını yaparız. Yurt içinde de olur. İşte aramızda Mersin Ticaret Sanayi Odası'nın meclisinden arkadaşımız da var. İş insanı Mezitli'de. Onlara rica ederiz. Ticaret Sanayi Odası Başkanımız da bu konulara her zaman destek olan birisi. Ben inanıyorum ki kısa süre içerisinde hemen buradan bir miktarını Ticaret Sanayi Odası alacağına inanıyorum önümüzdeki günlerde.
İnşallah, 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 inşallah.
Yer yaptık. Göreve geldiğimde bina verdik, tezgah koyduk, satış yapın dedik. Fakat çok çabuk hemen arkadaşlar bıraktılar bunu. Halbuki biraz sabretmek gerekiyor. Şimdi aynı bölgede kadın kooperatifimize yer veriyoruz. Onlar kendi ürünlerini satacaklar. Kadınlarımızın da ürünlerini satacaklar. Az önce başkanımız Sayın Profesör Ayşegül Gülgör hanımefendiye de söyledim. Dedim ki bunları da alın satın orada. Ayrıca siz isterseniz Mezitli'nin istediği yerinde, istediğiniz noktasında, ister böyle açık alanda satın, Nereyi diyorsanız size yer veririz, tahsis ederiz. İsterseniz kapalı mekan yaratırız satış için ama siz orada bulunmak koşuluyla orada birisi nöbetleşe durur, satışını yapar ve satılacağına ben inanıyorum. Yani yoksa burada, kalede, burada kalarak bu işte yol kat edemeyiz. Biraz daha geniş düşünmemiz gerekir, biraz daha büyük düşünmemiz gerekir. Ben Sayın Valimizi de devreye sokarım. Dediğim gibi ünlü modacıları da devreye sokarım. Uluslararası pazarlama ağında işte Rotaryanların da bu konuda çalışması var. İstiyoruz ki kadınlarımız ekonomik yönden güçlü olsun. Her zaman söylediğim bir şey var. Ekonomik yönden gücünüz olmaz ise toplumda yeriniz olmaz. Siyaseten sizi kimse dinlemez. Adam yerine koymaz.
Ağzında dilin de olmaz, paran olmaz.
Evet, siyaseten güçlü olmak için de ekonomik olarak güçlü olmak gerekir. Bana çok sorulan sorulardan birisi şu. Yazılı veya sözlü dergilerden, televizyonda hayaliniz nedir? Hep şunu söylemişimdir. Benim hayalim bir gün Türkiye'de, parlamentoda işte sizlerden birinin bu şekilde, bu kıyafetinizle, bu sadeliğinizle, bu içtenliğinizle sorunlarınızı meclis içerisinde sesinizi çıkarmanız.
Çok sağ ol.
Hayalim bu benim. Umarım inşallah bunu da görürüz, başarırız.
İnşallah.
Ama bunu beraber yapacağız.
İnşallah.
Kent konseyimiz var, kadın kooperatifimiz var, işte Kızkalesi Rotary Kulübü olduğu gibi birçok sivil toplum kuruluşları beraberiz. Bir tek eksiğimiz vatandaşı daha çok bu işin içerisine sokmamız, halkı dahil etmemiz. Ona çalışıyoruz Mezitli olarak ve siyasi düşüncesi ne olursa olsun hiçbir kimliğine bakmaksızın, sizin de hiçbirinizin bilmiyoruz siyasi düşüncenizi, hiç önemli değil. Yeter ki ortak noktada buluşalım istiyoruz. Mezitli zaten Türkiye'de artık kadın dostu belediye olarak tanınıyor. Bunu herkes biliyor. Kadın kooperatifimiz çok kısa süre içerisinde kurulmasına karşın o da adını duyurdu ve daha da çok duyuracaktır. Ben buna eminim, inanıyorum. Onun için hep beraber buradaki eski adıyla köydeki diyelim, işte kaledeki, mahalledeki vatandaşlarımızla, sizlerle beraber, tüm halkla beraber başaracağız.
İnşallah.
Ben buna inanıyorum. Mutlaka başaracağız bunu ve kadınlarla başaracağız.
İnşallah.
Ben aday olduğumda söylemiştim, ikinci dönemde seçilirsem kadınlar sayesinde seçilirim demiştim. Seçildikten sonra da tekrarladım. Seçildim ve kadınlar sayesinde seçildim de dedim ben bunu. Onun için umutluyum ben. Türkiye'de kadınlardan çok beklentim var. Türkiye'nin siyasal yapısını da, ekonomik yapısını da değiştirecek olan sizlersiniz. Emeklerinize sağlık diyorum. Ben sizlerin yanınızdayım her zaman. Ne isterseniz yaparız. Buraya geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Başta Ayşe abla, Ayşe Hanım olmak üzere tüm kadınlara da yine ayrıca emeklerine sağlık diyorum.
Evet, tebrik ederiz.
Evet, çekiyoruz bakın. Teşekkür ederim.
Şimdi tüm kadınlarımızla bir fotoğraf alalım mı?
İlk ödülünüz. İlk ödülünüz değil mi?
İlk ödülüm.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Mikrofon.
Çok, çok ödülümüz var da o Allah'a kaldı.
Allah'a kaldı değil mi?
<laughs> O Allah.
Ayşe abla bir duygularını söyle bize, ne diyorsun?
Evet, tabii. Evet, gel Şahin, yaklaş.
Evet, buyurun yaklaşın, yaklaşın.
Çok memnun oldum. Allah bunu siz bana layık görmüşsünüz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Diyeceğim bu kadar. <laughs>
Köyündeki kadınlarımıza bunları vermek istiyoruz. Nihal'cim onları da bir dağıtabilir misin?
Ben burada, benim iş bitti mi?
Getirebilir misiniz onları?
Cihat nerede Cihat?
Bitmedi daha.
Cihat gelsene.
Arkadaşlarımla da fotoğraf
Evet. Getirsin sen.
Evet, buyurun lütfen hanımefendiler.
Gelin hadi.
Evet.
Vallahi hep davetlilerim geldi.
Gel Cihat ya.
Onlar da görüp onlar talebe.
Buyurun.
Potansiyel alıcı bunlar. Büyüyünce satacağız bunları.
Şenol abi, buyurun hep birlikte alalım.
Bakacağız.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olasın, biz de teşekkür
Şahin'e bir öykü malzemesi çıktı.
Bitti mi?
Evet, evet. Evet.
Bitti. Hayırlı olsun.
Şimdi
Sağ olun, Allah razı olsun.
şey yapacağız.